Merhaba arkadaşlar, bugün size Ranforce yastık kılıfı seti ile ilgili bir video paylaşıyorum. A yüz bir'de satılıyordu. A yüz bir'de bunun bir tanesi yanlış hatırlamıyorsam on liraydı. yüzde yüz pamukmuş arkadaşlar. kırk derecede makinede yıkanabiliyormuş. Farklı desenleri de vardı. Sizlere Ranforce yastık kılıfı seti ile ilgili bir video paylaşmak istedim. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.